Gümüş Yol. Yazan Billur Türkoğlu Phelps, seslendiren Nihal Erpeden. Sonbaharın henüz etkisi altına alamadığı güneşli ve güzel günlerden biriydi. Nevin kafasında bin bir düşünce, yüreğinde biriktirdiği acılarıyla yılgın sürüyordu aracını. Trafikten kurtulup sahil yoluna çıktığında gördüğü ilk uygun yerde arabayı sağ kenarda durdurdu ve aşağı indi. Arabanın kapısını kilitlemeye bile gerek duymadan çimenlerin üzerine basarak yaya yolunun üzerine çıktı ve gözüne kestirdiği banklardan birinin üzerine çöker gibi oturdu. Çantasını yanına bırakıp Prens Adalarına karşı bacak bacak üstüne attı, kollarını birbirine kavuşturup derin bir nefes alıp sırtını banka yasladı. Bulutları delip aşağı süzülen güneş ışınlarının yansıması suyun üzerinde ne güzel de parlamaktaydı. Her minik dalganın üzerine vuran bu yansıma sanki birer pırlanta varmış gibi parıldıyordu oradan buradan denizin üzerinde. Adaların heybetli görüntüsü, seyir halindeki tekneler, gemiler denizin üzerini ne de güzel süslüyordu. Ancak Nevin bu güzellikleri artık tek başına izlemekten, yalnız günlerini saymaktan yorulmuştu. Talihsiz genç kadının ruh ikizim dediği biricik eşi, hayatının aşkı, birkaç yıl önce yelkenle açıldığı denizde kaybolmuş, tüm aramalara rağmen cesedi dahi bulunamamıştı. Onun için bu engin denizdi sevdiceğinin mezarı. Hiç kolay değildi bunu kabullenmek. Dokunduğunda içini alevlendiren biçimli vücudunun balıklar tarafından didiklenerek parça pinçik edildiğini düşünerek her gün biraz daha kahrolmak. Yıl içinde kim bilir kaç kez atardı kendini bu kıyılara ve denize bakarak ümitsizce bekler dururdu faydasız olduğunu bilse de. Bir günü bile ayrı geçirmeye tahammülü yokken aradığında telefonu açmazsa eğer neden cevaplamadı hayır olsun diye endişeye düşerken nasıl da geçirebilmişti onsuz ayları, yılları. Bazen aklının nasıl mukayyet olduğuna şaşıyordu doğrusu. Ama genç yaşta saçlarına düşen aklar delirmenin bir tık gerisinde kaldığını gösteriyordu. Bir ara ayırınca ufka daldırdığı gözlerini şöyle bir etrafına bakındı. Nispeten sakin bir gündü. Orada oturduğu sürece sadece bisiklet gezintisi yapan birkaç kişi geçmişti önünden. Bir de ileride sandaldan balık tutan biri vardı görünürde. O sırada gözü ilişince oturduğu bankın altına başını sıkıntıyla salladı iki yana.
Nasıl insanlar bunlar? Ne hakları var böyle ortak alanları kirletmeye diye söylendi. Belli ki ondan önce burada oturan biri ya da birileri zevkle çitlemişti çekirdekleri. Bir yorgan gibi bankın altı çekirdek kabuklarıyla kaplanmıştı. Nevin, iyi de Allah'ın kulları diye söylenmesini sürdürdü. Hadi yediniz afiyet olsun da niye yerlere atarsınız ki? İki adım ötede dururken kocaman bir çöp sepeti. Güzel hiçbir şeye izin vermiyorsunuz değil mi? Kimsenin bir diğerine saygısı kalmadı şu memlekette. Çok özlemişti kocasını, maviş gözlerini, ince parmaklı narin ellerini ve ille de teninin kokusunu. Doluydu yüreği. Buldu mu ufacık bir bahaneyle dökülürdü gözünden yaşları. Gözlerini kapattı, yeniden sırtını banka yasladı. Şimdi de hatıralar sıralanmış zihninde resmi geçit yapıyorlardı. Bir ara sanki kulağına çalındı Uğur'un sesi. Canım karıcığım diyordu. En çok bu halini seviyorum biliyorsun değil mi? Birlikte uyandıkları her sabah rutin tekerlemesiydi bu Uğur'un. Gece olup da makyajını silerek yatağa yattığında ve sabah uyandığında nasıl görünüyorum acaba endişesi hiç olmazdı Nevin'in. Çünkü kocası onu bu en doğal haliyle beğenirdi. Sıklıkla da dile getirirdi. Hele şimdi böyle inci gibi gözyaşları döktüğünü görse hiç dayanamaz, içi erirdi. Yüzünde bir serinlik hissedince genç kadın açtı gözlerini. Hafiften esen rüzgar içini ürpertmişti. Tekrar çevirince denizden yana yüzünü, ufka doğru daralan ve pırıl pırıl parlayan gümüşten bir yol gördü. Uğur da sanki üzerine çıkmış kendisini izliyordu. Öyle heyecanlandı ki tüm vücudunu bu kez bir ateş sardı. Hemen yerinden fırladı, üzerindeki kabanı çıkartıp bankın üzerindeki çantasını yanına bıraktı. Sensiz yaşamın hiçbir tadı yoktu Uğur'um dedi. Dur bekle, geliyorum. Kıyı boyunca uzanan yarım metrelik duvarın üzerine kolayca sıçrayıp çıktı. Duvarın arkasında irili ufaklı kayalar yığılıydı. Bir başka zaman olsa aman kayarım düşerim suya diye ödü kopardı. Çünkü o Anadolu'da büyümüş bir kızdı ve yüzme bilmiyordu. Oysa şimdi bir serçe gibi sıçrayarak o kayadan bu kayaya kolayca atlayarak çarçabuk uca varmıştı.
Kıyıdan biraz açıktaki sandaldan balık tutmaya çalışan genç bir adam onu izliyordu. Halinden maksadını da anlayınca var gücüyle "Hey bayan, ne yapıyorsunuz? Durun hanımefendi!" diye bağırarak sesiyle onu durdurmaya çalıştı. Ancak bu haykırışlara hiç tepki vermiyordu genç kadın. Çünkü o yüzünde kocaman bir gülümseme, ufka uzanan yol üzerinde kendisine el eden kocasına bakıyordu. Sandaldaki adam daha fazla bekleyemedi, hemen oltasını elinden bıraktı ve dönüp sandalın motorunu çalıştıracak ipe asıldı. Bir iki denemede çalıştırmıştı ancak tekrar başını çevirdiğinde genç kadını göremedi kayalar üzerinde. "Eyvah!" dedi. Gerçekten atladı suya. Çok çabuk varmıştı kıyıya. Motoru susturup çapayı attı suya, ardından da hiç tereddütsüz kendi daldı denize. Birkaç kez dalıp çıktı, sonunda onu görmüştü. Gür saçları ve zayıf kolları dua eder gibi yukarı doğru kalkmış dalgalanıyordu suyun içinde. Hemen yapıştı çekti saçlarından var gücünle. Ama bir türlü yerinden oynatamadı genç kadını. Nefessiz kalınca çaresiz bırakıp su yüzüne çıktı. "İmdat! Yardım edin!" Olanca gücüyle bağırıp derin bir nefes aldıktan sonra tekrar yeniden daldı. Hızla atlayınca suya, ayaklarından biri aşağıda sıkışmıştı kayalara zavallı Nevin'in. Delikanlı fark edince önce ayağı sıkıştığı yerden kurtardı ve son anda kendisini de boğulmaktan. Onunla birlikte su yüzüne çıkmayı başardığında hiç hali kalmamıştı. Ama bu arada sessiz sakin kıyı çoktan insanla dolmuştu bile. Kalabalıktan yardım eden birkaç kişi sayesinde sahile çıkartılmışlardı. Az sonra 112 acil servisi de olay yerine ulaşmıştı. Buz gibi sudan çıkıp bir de ıslak giysileri üzerine yapışınca delikanlı ona doğru gelen görevliye eliyle önce ona bakın diye işaret etti. Hareketsiz boylu boyunca yerde yatmakta olan genç kadına ilk müdahaleler yapılmaya başlandı. Ancak paramatiklerden birinin umutsuzca yüzünü buruşturup başını iki yana salladığı görüldü. "Maalesef," dedi. Saçlarının altındaki bir şişliği göstererek adam, boğulmadan ziyade boynu kırılmış bu kadının. Tanımıyordu kimse onu ama bu konuşma üzerine kurtulması için çırpınan onca kişinin yüzü bir anda düşmüştü. Çenesi birbirine vurmakta olan delikanlı heyecan içinde sordu. "Boynu mu kırılmış? Ne demek istediniz yani?"
Maalesef düşer düşmez ölmüş. Bu haberi duyan genç adam battaniyeye sarılıp ambulansa götürülürken hıçkırıklara boğulmuştu. O sırada Nevin Uğur ile el ele tutuşmuş, ufka doğru uzanan o pırıl pırıl ışıklı yolun üzerinde yerde cansız yatan görüntüsüne bakıyor ve hiç de üzgün görünmüyordu. "Sevgilim," dedi, "söylesene, ben hem orada hem burada nasıl olabilirim ki?" "Canım karıcığım," dedi Uğur, sevgiyle sarıldı eşine. "Orada yatan sadece bedenin. Bak, artık özlem bitti. Sen ve ben birleştik. Tıpkı eskisi gibi." Son.